Yapay zeka pek çok sektörde otomasyonu artırarak iş süreçlerini daha verimli hale getirecek. Özellikle üretim, lojistik ve finans gibi alanlarda robotlar ve AI sistemleri insan iş gücünü destekleyebilir veya bazı alanlarda yerine geçebilir. Ulaşım ve akıllı şehirler. Sürücüsüz arabalar, yapay zekanın ulaşım sektöründeki en büyük uygulamalarından biri olacak. Ayrıca yapay zeka şehir planlaması ve enerji yönetimi gibi alanlarda daha verimli, sürdürülebilir ve akıllı şehirlerin kurulmasına olanak tanıyacak. Kişisel asistanlar ve ev teknolojileri. Evlerimizdeki akıllı cihazlar yapay zeka sayesinde daha entegre ve kişisel ihtiyaçlarımıza uygun hale gelecek. Kişisel asistanlar evdeki her şeyin kontrolünü daha verimli bir şekilde sağlayacak.